Bir çarpanlara ayırma sorusu. Şöyle başlayalım. X küp artı birin açılımı x artı bir, x kare eksi x artı bir eşittir sıfırdır. Ya x artı bir sıfırdır ya da x kare eksi x artı bir sıfır olmalı. X artı bir sıfır ise bu durumda x eşittir eksi bir. Şıklara baktığımızda eksi bir kökü yok. Demek ki diğer tarafa bakacağız. X kare eksi x artı bir eşittir sıfır. Bu çarpanlar ayrılmıyor. Diskriminantına bakmamız gerekiyor. Zaten şıklarda i'ler de var. A sayısı bir, B sayısı eksi bir, C sayısı bir. Bunun deltası b kare eksi dört A C'den bir eksi dört çarpı bir delta eşittir eksi üç. Kök delta kök üç i çıkar. O zaman köklerimiz birinci kökümüz x bir eşittir eksi b'den bir artı kök üç i bölü iki gelecek. İkinci kökümüz de bir eksi kök üç i bölü iki gelecek. Şıklarda negatif olanı kullanmış. O zaman Denizli olacak.